Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz abi?
Merhabalar Berat Bey. İsmim Davut Bayar. Afyonkarahisar Şuhut ilçesinde çiftçilik yapmaktayım. Taşpınar firmasının önerdiği Payitaht Ekmeklik buğdayımızı ekmiş bulunmaktayız. Son suyumuzu gübrelerimizle beraber veriyoruz.
Davut abi, buğday hakkında görüşlerini söyler misin? Boyu olsun, başak boyu olsun.
Kendi boyu ve başak boyu olarak şu ana kadar memnunuz. Artık şimdiden sonrası takdir ilahinin.
Davut abi maşallah siz de güzel bakmışsınız. Başakları olsun, normal boyu olsun çok güzel. Herhangi bir hastalık belirtisi yok. Sapları gayet kuvvetli.
Bütün ilaç ve gübrelerimizi vermekteyiz. Hiç aksatmadık.
İyi maşallah Davut abi. Maşallah çok güzel görüntüsü var buğdayın şu anda. Şu anda zaten son suyu yapılıyor.
Evet. Allah bütün emekçilerin emeğini yağ etsin.
Bereketli sezonlar dileriz abi.
Teşekkür ederim Berat.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkürler abi.